Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün kızlarla parka geldik yine. Azra da şurada. Ne yapıyorsun Arya? Merdiveni niye kullanmıyorsun? Oradan niye çık? Arya ne yapıyorsun sen? Ters kayıyor, şuna bakın ya. Kızım niye ters kayıyorsun? Kafan yere değecek. Arya bu ne hareketler? Sen ne yapıyorsun? Bak nereye asılıyor. Merdiveni nasıl çıkıyor ya? Arya düşeceksin oradan kafa üstü. Hadi hadi kayın kayın. Sen kay, kardeşin de kaysın. Ters mi kayacaksın? Sakın. Sakın ters kaymıyorsun bak Arya. Dikkat et kıza, dikkat et, kızı ezeceksin. Arya yapma. Arya düzgün kayar mısın? Arya düzgün kayar mısın? Bu nasıl bir <laughs> kayma şekli? Allah'ım şuna bakın ya. Neler yapıyor, neler yapıyor. Arya bak çocukları korkutacaksın. Kızı korkuttu ya. <laughs> Kızım sakin ol, bu ne enerji? Okuldan çıktı bir de, yorulmadın mı hiç okulda? Arya sakın yerde sürünme. Kalk çabuk yerden. Kalk çabuk, pis oralar. Yerlerde niye sürünüyorsun ya? Ata binme, kırık o at, düşeceksin. Düşeceksin diyorum bak, hiç dinlemiyor ya. Kırık o at kızım. O da kırık, o da kırık, o da kırık. Seni havaya kaldırayım mı?
Evet.
Dur ben buraya bineyim.
Anne.
Bir, iki. Hazır mısın? Üç.
Anne.
Dur sertçe kaldıracağım.
Anne.
<laughs> Hep sen mi yaramazlık yapacaksın? Biraz da ben yapayım.
O zaman ben de sana göstereyim.
Arya bak dikkat et. Arya, Arya çok tehlikeli hareketler. Yerde sürünme. Aa, yerin bütün kirini aldı. Arya'cığım hadi düzgün biraz eğlenin. Seksek oynamak istiyor musun şurada?
Uyumak istiyorum.
Kaydırakta mı uyumak istiyorsun? Gel gel kardeşinle tahterevalliye binin bak istiyor. Geç sen de karşısına. Hadi Azra.
Hadi.
Arya, Arya düşüreceksin kardeşini. Ağzı çarpacak. Arya dikkat et, kızı düşürürsün Arya.
Seni burada bırakacağım.
Bak ne yapıyor, kızı havada bırakacağım diyor.
<laughs>
<laughs> Yapma, elin sıkışır diyor bak. Elin sıkışır diyor. Ne oldu? Seni öpeyim, dur öpeyim. Oh.
Kızmadı ki sana. Kızmadı. Kızmadı anne. Tam dondum alacağım. Tamam. Tamam hadi gel seni de bindirelim. Aferin kızım, patenini giy, güzel güzel paten kay, tamam mı?
Tamam.
Öbür türlü durmuyorsun sen çünkü. Bugün yaramazlığın üstünde. Değil mi Arya? Hadi güzel güzel kay pateninle. Arya oraya çıkma patenle. Arya düşeceksin.
Anne kay dedi.
Kızım kay derken sür demek istedim. Yani parkta sürmeni istedim ben. <laughs> Bu kız da senden çılgın çıktı. Patenini sürsene kızım parkta. Arya patenle oradan çıkılmaz. Arya çıkılmaz dedim. <coughs> Arya'cığım. Arya ne yapıyorsun Arya? Bak gördün, o da şov yapıyor işte. <laughs> Arya bak düşeceksin bu merdivenden. Patenle merdiven çıkılır mı ya? Paten normal yerde sürmek içindir ya. Bak nerelere çıkıyor.
Şimdi ters.
Ters kayma. Ters kayma, bak kafan bir yere değer, görürsün o zaman. Arya.
Yok yok yandım. Korktum ama. Şöyle.
Sen hiç korkar mısın? Şu hareketlere bak. Şu hareketlere bakın Allah. Dur Azra çağırıyor. Ne oldu ne oldu ne oldu? Geldim. Aa kardeş seni mi sallıyor? İnsin mi? Azra inmeni istiyorlar zaten, o da inmek istiyor. Dur alayım ben onu. Hey be ne güzel sürüyor benim kızım ya. Şu pateni ilk aldığım gün var ya, ayağını giymeye korkuyordu. Şimdi ise tam bir profesyonel olmuş. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Nereye çıkmış? Arya'dan daha yaramazları da varmış. Neyse buna şükür. <laughs> Hadi biraz sallan gidelim kızım. Arya oturarak sallanır mısın? Arya bu böyle ayakta sallanmak için bir şey değil bak. Boşuna oturak yapmamışlar oraya. Arya bugün parktaki her şeyi ters kullandın yani. Her şeyi ama. Otur, otur durur o kendisi. Otur.
Şu ayaklarını uzatsan, düzgünce oturup sallansan ne olacak sanki? İki büklüm oturmuşsun öyle.
Böyle.
Allah Allah, illa ters yapacak bir şeyleri.
Aa, ters dedin ya. Takla atsan.
Sakın.
Anne doğru ya.
Sakın. Sakın. Sakın Arya. Takla çok tehlikeli bak.
Durdurur musun?
Hayır, durdurmuyorum.
Ay, gel takla atacağım.
Yerde mi takla at? Bak ya, hareketlere bak.
Tekrar atacağım.
Tamam yeter, hadi gidiyoruz gidiyoruz, bizi bekliyorlar. Tamam. Bütün enerjini attın bence parkta. Bir güzel banyo yapıp hemen uyursun diye düşünüyorum.
Hayır.
Kızım kaç kere takla atacaksın? Yeter. <laughs> Olmadı sonuncusu, olmadı. Oo tamam. Hadi gidiyoruz.
Görüşürüz kanal.